Bu hafta sizler için seçtiğimiz kitabımız Suzanne Collins'in yazmış olduğu Yeraltı Günlükleri. Bu seri 5 ayrı kitaptan oluşuyor. Merhaba arkadaşlar, Şanlıurfa Özel Çamlıca Koleji Kütüphanesi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Yepyeni bir Altını Çiziyorum programıyla yeniden Çamlıca TV ekranlarındayız. Bu hafta sizler için seçtiğimiz kitabımız Suzanne Collins'in yazmış olduğu, Suzanne Collins'i aslında Açlık Oyunları serisinden hatırlarsınız. Yepyeni bir serisi daha yayınlandı, Yeraltı Günlükleri. Bu seri 5 ayrı kitaptan oluşuyor. Her bir kitapta farklı bir hikaye ve farklı bir kehanet işleniyor. Elimizde tuttuğumuz Zaman Kehaneti kitabında da seri tamamlanmış olacak. Seri hem hacimli hem de 5 ayrı kitaptan oluşmasına rağmen çocuklar tarafından çok tercih ediliyor. Çünkü hem yazıları çok okunaklı hem yazar heyecanı asla düşürmeden çok ustalıkla işlemiş konuları. Her kitapta ayrı bir kehaneti çözmeye çalışan Gregor aynı zamanda 3 yaşındaki kız kardeşinin de yardımını alıyor ve tabii ki yeraltı dünyasındaki canavarlarla ve felaketlerle mücadele ederken yer üstüne çıkabilmenin yollarını arıyor ailesiyle beraber. Hem kendini hem de ailesini yer üstüne tekrar sağlıklı bir şekilde çıkarmanın yollarını arıyor. Arka kapağına bakalım kitabımızın. Herkes Gregor'un zaman kehanetini görmesine engel olmaya çalışıyordu. Çünkü son kehanette savaşçının ölmesi gerektiğinden söz ediliyordu. Adı geçen savaşçı da elbette Gregor'du. Hızla yaklaşan bir sıçan ordusu varken ve zaman hızla tükenirken Gregor'un cesaretini toplayıp Regalya'yı savunması ve ailesini sağ salim evlerine ulaştırması gerekiyordu. Ortada bir şifre, yeni bir prenses ve bütün savaşları sona erdireceği düşünülen bir savaş vardı. Yeraltlıların ve büyük savaşçı yerüstü Gregor'un kaderi Suzanne Collins'in Yeraltı Günlüklerinin bu heyecanlı ve sürükleyici son bölümünde ustalıkla çözülüyor denmiş. Kitabın dilini tanıtması açısından kitabın içinden bir bölüm aktaralım sizlere. Gregor tavana kazınmış sözcükleri okumak için soğuk taş zemine sırt üstü uzanmıştı. Saatler önce yuttuğu volkanik küller hala gözlerini acıtıyor, cildine batıyordu. Ciğerleri yanarken ve kalbi hızla çarparken derin soluk almak çok zordu. Sakinleşmek için yeni kılıcını sımsıkı tutan elini gevşetti. Kılıcı müzeden alır almaz bu odaya gelmişti. Duvarın her bir santimetre karesi, New York'un kilometrelerce altında yer alan ve Gregor'un hayatının son bir yılını ele geçiren Yeraltı adındaki bu savaşçı dünya hakkındaki kehanetlerle doluydu.
İnsanların şehri olan Regalia'yı kuran Sandviçli Bartolomeo, bu kehanetleri buraya 400 yıl önce kazımıştı. Sözlerin çoğu Regalyalılar hakkında olsa da içlerinde aşağıdaki komşu topraklarda yaşayan yarasalar, hamam böcekleri, örümcekler, fareler ve en çok da sıçanlar gibi dev yaratıklarla ilgili olanlar da vardı, Gregor hakkında olan da. Hatta Gregor hakkındakiler birden fazlaydı denmiş ve yine fantastik bir hikayenin en can alıcı noktasına bizi taşımış. Gerçekten büyük bir zevkle okunan ve arkadaşlarına mutlaka tavsiye ettikleri, hatta bir önceki cildin tamamlanmasını sabırsızlıkla bekledikleri inanılmaz güzel bir seri. Bu nedenle bu haftaki programımızda bu kitabın tanıtımına yer vermiş olduk. Her zaman söylediğimiz gibi şiddetle değil ama şefkatle tavsiye ediyoruz. Haftaya yepyeni bir kitap tanıtımında bir araya gelmek dua ve temennisiyle hoşça kalın. Bu hafta sizler için seçtiğimiz kitabımız Suzanne Collins'in yazmış olduğu Yeraltı Günlükleri. Bu seri 5 ayrı kitaptan oluşuyor.